Evet, evet arkadaşlar, bugün az önceki videoyu sildim. Bu sefer dürüstçe söylüyorum. Ben bu sefer Nulls Brawl Stars, yani gerçek değil. Göstereyim size. Evet, sahte yani. Sıfır bir hesaptan sıfır mı bakayım yoksa?
Senin gibi
Ha yok, tamam, hemen sıfırlayayım. Bekleyin.
gördüğüm en cringe.
Kaldıralım. E sizi bekletmeyeyim, direkt ge geç keseyim. Arkadaşlar yükledim de şuradaki fo fotoğrafı baksanıza, bu ne biçim Mortis lan? Yüklerken. Bu arada ben Play Store'dan yüklemiyorum. Benim bir tane uygulama var, Happy Mod, bilen, bilen, bilen varsa. Nulls Brawl Stars oyn oynayacağız arkadaşlar, dürüstçe. Çok özür diliyorum. Bir daha yalan söylemeyeceğim. Evet, başlıyor. Giriş. İsmimiz. Direkt Mami diye geçineyim. Pardon pardon. Mami yazdım. Mami. Evet, sıfır değil mi? Evet, sıfır. Arkadaşlar şimdi bir tane onlu mega kutu ve kutu deneyeceğim. İlk baştan spamı çıkardım.
Time to show the kids how it's
Oo. Hadi bu, hadi bu karakter de sizin için. Bu da o güzel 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 gidiyor. Arkadaşlar ben yeni fark ettim bu arada Nulls Brawl Stars'ı. Umarım affedersiniz beni. Like atıp abone olmasanız da olur. Niye biliyor musunuz? Hak etmiyorum bence de. Poco.
Let's get this party.
Güzel. Bir tane de mega kutu açalım. Neyse, bir şey çıkmadı. Devam buradan. Hiçbir şey çıkmıyor ya ilk, ilkten buradan. E ben niye bunları açıp duruyorum? on sekiz iki tane gelecek mi? Haydi be, bir efsanevi.
Don't mess with the ball.
Akşam akşam da video çekiyoruz. Kesin izlenmez. Olsun, bu seferlik geç uyurum. Erken kalkmaya çalışırım. Biliyorsunuz ki o okul var. Nita. Jesse.
Jess will fix it.
Ben Nita'yı kullanıyorum. Ayısı çok işe yarıyor. Haydi be. Rosa.
Rosa is my name, botany's my game.
Haydi. Ver bir efsanevi. Doğru, ilk baştan niye efsanevi versin? Daha çok az karakter açtı. Aa, efsanevi geliyor. Hmm, tamam Spike. O iki tane çıkacak. Hadi bir sizin bir benim. Bu siz, bu benim. Hadi bu da sizin olsun. Oo, sizinki daha güzel. El Primo. on bir. Haydi.
Aynen.
Arkadaşlar diğer tüm YouTuber'lar yapıyor. Onlar da sahte video çekiyor, canlı yayın yapıyor. Onlara güzel yorum atıyorsunuz. Onları beğeniyorsunuz da benimki niye böyle? Neyse boş verin, sorgulamayın burayı. Hızlı hızlı. Oo!
This could get dangerous.
Bu çıkardık. Şu anda her şey şansa bağlı. Ve benim şansım yok. Bekle bir şey diyeceğim. Ben zekiysem çıksın. Takipçilerim iyiyse çıksın. Ya ne takipçisi işte.
I go now.
Güzel kardeşlerim için güzel bir karakter çıktı. Haydi bismillah, bir tane daha vuruyorum. Hadi bu da benim için. Bu da sizin için olsun. E niye bir şey çıkmıyor? Dynamike oynarım. Oo, efsanevi. Amber. Güzel güzel, iyi gidiyoruz. Bir, birinci efsanevimiz oldu. Haydi be. O kötü yorum yazan arkadaşlarımız için bir tane daha. Oo, güzel, gizemli gizemli. Çok iyisiniz.
Şu anda sizin şansınızla kazanıyorum. Hadi bu da sizin şansınız olsun. Jackie.
Time to go to work.
Kar.
Carl is my name.
Tamam tamam iyi gidiyoruz. Şu anda süper enderleri tamamladık. Şu an ya gizemli ya da şey yapacak. Biliyorum.
I like trees.
Karakter çıkacak. Bak evet on bir yazdı. Haydi. Bastım sizin için. Bu efsanevi.
Calm down, everyone.
İkinci efsanevimiz de bu oldu. Hmm. Parlıyor. Tamam.
No rest for the wicked.
Destansı. Güzel güzel süper enderleri tamamladık. Ondan sonra onları daha, daha hızlı açayım. Direkt hepsini böyle hızlı açayım. Belki bir tanesinden güzel bir şey çıkar. Niye çıkmıyor ya? Hadi. Hadi. Abone olan herkes için hadi. Bir tane ver. Oyun bak. Bak ne çıkacak. Ben yalancıysam çıksın. Şu anda herkes bana yalancı diyor ya. Ben yalancıyım bak net. Niye çıkmadı? Ben dürüstsem çık. Ben ne? Ben sinirliysem çık. Ya oyun bir yürü git ya, sinirli değilim. Aslında karakter çıkmadığı için birazcık sinirlenmiş olmalıyım. Çünkü ver, baksanıza vermiyor, hiçbir şey vermiyor. Oyun bir yürü git harbi diyorum. Arkadaşlar bir on iki çıkmadı. Bir size hiç on ikiden fazla çıktı mı? Bana hiç çıkmadı. Belki şansınız iyidir sizin. Ne? üç çıktı ve
Ama ben seni seviyorum.
Nani verdi. Bunu Amber'e verelim.
Ama ben seni seviyorum.
Arkadaşlar dürüst olduğum için bana bir yorum atabilir misiniz?
Senin KIYICI'MAMİ.
Yorumunuzu görmek istiyorum. Abla bağırma, ne oldu?
Görmüştüm. Ya.
Arkadaşlar ablam biriyle görüşüyor.
Niye çıkmıyor ya? Arkadaşlar çeneyi açıyorum. Çene. Bekle. Yanağım bana şu an. Lan pardon yanlışa bastım. Niye? Bu bir kere çıkmamıştı ya. Çıkmamış ya. Ama mega kutu aç. Geç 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 geç. Bas. Gözlerimi kapatarak açıyorum. Hiper şarja basıyorum ya. Yeter ya. Neyle açayım ya? Arkadaşlar çıkma. Şu Spike'ı bir ister misin çıkarmak? Hadi şu Spike alalım. Bir tane efsanevi vursak mı?
I will undermine you!
Hatta ne dersiniz? Bir efsanevi vuralım. Ne çıkabilir ki?
Just will fix it.
Güzel güzel güzel. Kim gelecek lan? Bu ne alaka? Of. Evet, Spike geliyor. Gelemedi. Ee, Mortis'e kredilerle açalım. dokuz yüz yaptıktan sonra direkt açabiliyoruz. Şimdi bir de bin kredi var. Tamam. Hepsini alalım. Ben ne aldım? Surge aldım. Değiştir diyorum, değiştiremiyorum.
Juicy! You got served.
Basıyorum değiştirmiyor. Boşuna.
Let's settle this beef.
Gidelim onu da açalım. Ee, şuraya. Karakteri. Güzel güzel bayağı ilerledik.
Ya bu bir şey vermiyor.
Yok.
Ayağımla mı bas? O öyle hiç vermiyor.
Ben emredin ne yapacağım ben ne yapacağım ben ben
Grom. Hala pişman. Ya yeter şundan verip durma. Grom aldım. Abi ikide bir şunu veriyor, sinir oldum. Vermiyor işte. Hadi bu ses sizin için. Bibi. Bibi güzel, Bibi güzel. Tamam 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 iyi vurduk. Bak şimdi bir daha gelmeyecek. Niye biliyor musun? Açtık bir kere daha vermez ki.
Oh, come on, let me show you how it's.
Oyun benimle ne geçiyorsun Allah aşkına ya. E şimdi hiç vermez yani bir zahmet. Haydi lan bir efsanevi ver, ayağının altına alayım ya.
Come on, people, get it.
Ben kimseyi.
Yok. Versin. Gayim abi. Verirse tamam. Vermiyor işte, vermiyor. Vermiyor ya. Verirse var ya gayim. Bak game dedi. Vermedi. Bak bu oyun beni sevmiyor. Kanıtlayayım mı? Ben verirse hayvanım. Verirse beni seviyor. Oğlum bu ne ya? Verirse beni seviyor. Oğlum normalde çıkıyordu, bu ne? Ya çıktığını görmedim. Hızlı hızlı basacağım. Bak bir bulmuş lan. Sonra da direkt hesabı full yapıp çıkacağım.
O yüzden gel beraber sarılalım. Çok.
Yok arkadaşlar çıkmıyor. Bakın. Çıkarsa videoyu devam ettireceğim.
Testing one, two, three.
Oyun ver o zaman, devam ettirmem için ver. Vermiyor işte, vermiyor. Bunu şansa bala verdi. Bak gene aynı şey oldu.
Arkadaşlar bu arada benim P U B G hesabım da var. Onu göstereyim. üç yüz elli U C'm var. Bir de abonelik açık. P U B G oynayan kardeşlerim I D'm, I D'mi göstereyim, istek atsın. Ben bekle bu canı sık. Evet arkadaşlar benim hesap bu. Şaka yaptım tabii ki de bu değil. Bu var. Böyle. Böyle. Maskeler. Birazcık bot hesabı gibi, evet biliyorum. Bir tane yükseltilebilir bundan var. Bir tane bundan var. Bir tane de şundan var. Arabalara gelirsek fazla yok. Buggy. Tekne. Hatta dur. Bakın yükseltmeyi. Arkadaşlar normalde bundan bir tane silah alabiliyorum. Ama biriktirip buz kaskıyı da şu M G'yi düşünüyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. Buz kaskı mı? M G mi? Bir yorumlara yazın. M yedi de olabilir ya. Böyle aralarında var. Yavaş geçeyim. I D'mi görmek istiyorsanız tabi. Dur bekle, burada değil. I D'm beş yüz on dokuz altı yüz elli yedi sıfır sekiz dört yüz iki. Evet arkadaşlar. Böyle yedi günlük oda kartım var ve atmak isteyenler beklerim. M yirmi dört desenlerim de var aslında biraz. Güzel M yirmi dört desenler. Ben normalde şunu kullanıyorum. Biri çıkartmış. Hesabımla arkadaşlarım oynuyor. Emojiler şu var. Royal Pass. Çoğu Royal Pass. Arkadaşlar göstereyim abonelik. Sayısına bakma. otuz bir gün. Son, sonrasında böyle. Royal Pass'ı elli level'e kaçtım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. altmış U C yapıp şey mi yapsam? üç yüz altmış U C. Ama seksen U C. Bence fullleyip yapayım arkadaşlar. Çünkü şey olur. Ee, daha mantıklı olur. Hem direkt üç yüz altmış U C ile bera-, beraber gelir.
Hmm. Bu arada arkadaşlar bu bitmiyor. At, her, her ay altmış U C. Hmm. Klanım da var. Klana gelmek isteyen.
Olsun Fatma
Ama klanım kötü ya. Boş verin klanı.
Öyle arkadaş olmaz olsun. Olsun. Olsun Fatma arkadaş olsun lütfen.
Hmm.
Kendimi yenmiyor olur.
Evet. Arkadaşlar bir kere şundan açtım. Ne çıktı biliyor musunuz? Yükseltilebilir bomba çıktı. Bugün. Bir de neredeydi o? Nerede? Ha şurada. Çanta, çant, şu çanta çıktı. Bakın bak yalan yok bu sefer. Başlığı da çıktı aslında ama onu önceden aldım. Bakın çantası var. Başlığı var. Yükseltilebilir bomba var. Başka yok. Bir de şu molotof olsa güzel olurdu. Molotof, molotof. Ar Beyler benim bir tane arka kuzenim var. Onda bu ikisi tek tek on U C'ye çıkarmış. Bana öyle diyor. Hatta o arkadaşımın I D'sini de vereyim. Nerede? Hmm, şurada da. Ama Yahya daha iyi arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Abi hesaba bakın. Benim arkadaş. En sevdiğim arkadaşım. Ben, beraber oynuyoruz. Bunun normalde hesabı sıfırdı. Kendine hesap aldı. Öyle hatırlıyorum. Ya, bir kere sanki hesabı, hesabı bunlar yokken görmüştüm bir kere sanki. Çünkü onun da adı Yahya'ydı. İşgalcisi var. Mumyası var. Buz diyar, buz diyarı bile var ya. Arkadaşlar hesabı görmek isteyenler hesabın I D'sini vereyim. beş yüz otuz dört yüz seksen üç dokuz yüz yetmiş yedi dokuz. Arkadaşlar maskara beş seviye çüş. Buz diyarı A K M dört seviye.
Aramasan ne olur?
Buz diyarı M dört, M dört yüz on altı altı seviye. Kertenkele kaç seviye lan? Gördüğünüz gibi abi yok böyle bir şey hesap. Çok iyi abi. Keşke benim olsun diyenler like atsın. Hatta atmayın, hak etmiyorum doğru ya. Şu hani Grand'dan bende de var. Böyle kar doksan sekiz güzel ha. Of yakıyor kar doksan sekiz. İki tane yükseltilebilir. M yirmi dört nasıl yükseltilebilir yok lan? Of abime. Arkadaşlar bu hesap şaka mı ya? Gelin bakın ya.
Nasıl yaptıysa galiba oynuyordu. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Aa, ben bir şey unuttum. Ben zaten görmüşsünüzdür ama ben Brawl Stars, yani Nus Brawl Stars, onu fullleyip size gösterecektim. Abla ne yapıyorsun aşağıda? Bunun fullenmiş hali. İlla görmüşsünüzdür ya. Öylesine göstereyim diyorum. Yanlış anlamayın lütfen. Lütfen kötü yorum atmayın. Yanlış yaptıysam nerede yanlış yaptığımı söyle söyleyin. Bu da fullenmiş hali. Bunlar normalde hiperşarj olması gerek. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bunu nasıl keşfettim biliyor musunuz? İlk başta Happy Mod'dan denedim, böyle keşfettim. Yoksa alakam yok. Bir daha yemin, bak vallahi yemin ederim bir daha yalan söylemeyeceğim. Lütfen beni affedin. Neyse bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Son kez son kez hesabı gösterip yatmam lazım. Bay bay, sizi çok seviyorum. Görüşürüz.